Gerçekten geçen gün onu düşündüm. Bak popçular, türkücüler, fantaziciler, arabeskçiler dikkat et. Hepsi bir aşiret.
Evet.
Biz Popoğulları. Baba rahat. Bak al.
Aynen.
Olacağı buydu. Bu Popoğulları.
Ama çok güzel yaptı.
Bak bu Popoğulları.
Dur dur dur.
Şimdi
Ver ona.
Mikrofonu cebine koy. Cebine koy.
Ver bana ver.
öyle yapacağım.
Yok yok. Konuş, sesini duyamayız.
Ha ha.
Sesim geliyor mu şu an?
Tak. Tamam. Şimdi iyi.
Bak bu Popoğulları, bu Popoğulları.
Şöyle öne doğru gel.
Şöyle şuraya.
Şu
Heh.
fantazioğulları. Bak. Ağrı dağın eteğinde hey hey uçan gibi. Baba başımsın gözümsün baba. Ay, fantazi oğulları, fantazi oğulları. Bu da sanat oğulları.
Ha.
Bir ilk bahar sabahı güneş en büyük sanat oğulları. Bu sanat oğulları.
Türküoğulları
Türkiye oğulları işte fantazi, onlar karışık
Yaptı biraz önce.
Ha.
ya.
Karışık.
Bir de onların konuşması da ne zaman
Baba gözümsün baba gözümsün. Aynı hepsi aynı. Ha, baba.
Başım gözüm üstüne.
Canımsın babamsın başımsın başımsın başımsın.
çok güzel.
Atilla ne güzel tweetler geliyor. Atilla Taş'ın dobralığına hayran kaldım.
Sağ olsunlar.
Şöhretin, paranın olduğu yerde huzurun olmayacağını o kadar güzel anlattın ki.
Yapacağım mı? Yapayım anasını satayım. Ver Harlem şeyi.
Ver Harlem Shake gelsin.
Bu kadar yaptık hadi sizi mi kıracağım?
Ver Harlem Shake gelsin.
Ama o biraz biliyorsun değil mi şimdi?
Gelsin Harlem Shake.
Bildiğim kadarını yapmaya çalışacağım.
Ama şöyle.
Ama sesi açsınlar. Siz de bana son.
Evet, ses az geliyor.
Şimdi ilk başta ilk ben başlıyorum.
Biz de eşlik ediyoruz sana. Biz çalışıyoruz şu anda.
Siz normal işlerinizi yapıyorsunuz.
Tamam, yapıyoruz.
Ha.
And do the Harlem Shake.
Çok güzel.
Müthiştin ya.
Harlem Shake'imizi de yaptık.
Gerçekten
Daha ne yapayım size?
Tutun, tutun Atilla'yı.
süperdin.